Herkese merhaba. Yaklaşık 10 gündür DEXCOM G6 sensörü deneyimliyoruz. Şu anda uzatmayla ilgili video çekeceğim. Sensörün süresinin dolmasına 30 dakikadan az kaldı. Yaklaşık 25 dakika falan kaldı. Bu şekilde uyarı veriyor bir gün önceden. İşte 6 saat kala, 2 saat kala sistem sizi uyarıyor değiştirmesi için. Bir 25 dakika falan kaldı. Ben şu anda sensörü durduracağım. Sensörü durdur butonuna basıyorum. Sensörü durdur. Şu anda sensörü durdurdum. Şimdi sensör nasıl çıkartılır onu göstereceğim. Küçük strip, kullanılmış bir striple, stripin arka tarafıyla DEXCOM G6 sensörün şu arka yerlerine sensörü plastik aksamından tutarak bastırıyoruz. Zaten bastırınca çıt diye ses atıyor. Sesi duyarsınız. Bu şekilde sensör, transmitter çok kolay ayrılıyor. Sensöre hiçbir zarar vermiyoruz. Ondan sonra 20 dakikalık bir zamanlayıcı kuracağız. Buradan kuralım. Sayaç. 20 dakikalık bir sayaç kuracağım. 20 dakika bu şekilde ayrı kalacak transmitterla sensör. 20 dakika sonra tekrar transmitter sensör nasıl başlatılır onu göstereceğiz. Evet, tekrar merhaba. 20 dakikanın dolmasına son 10 saniye. Şöyle göstereyim. 10 saniye sonra tekrar yeni sensör diye başlayacağız. Burada önemli olan nokta, sensörün ilk açtığınızda bir kodu var. Bizimki 9311'miş. Bu kodu unutmamak. Sayaç evet bitti. Şimdi tekrar sensör başlatacağız. Önce transmitter'ı takıyorum. Kolonyayla siliyorum tekrar her zaman yaptığımız gibi. Biraz fazla ıslak, neyse. Tamam. Transmitter'ı bu şekilde önce alt tarafı yerleştirerek bu şekilde yerleştiriyoruz. Şimdi transmitter'ı yerleştirdik. Yeni sensör diyoruz sistem üzerinden. Kodu girin diyor. Ben önce kodu gireyim. Manuel olarak giriş yap. Bizim kodumuz 9311'di. Kaydet diyorum. Girişi onayla. Başarılı dedi. Devam etmek için kaydırın diyor. Tamam. Malum uyarılar. Şimdi sensörü başlat diyorum.
Isınma süresinde şu anda sensörümüz 2 saat ısınacak. Ondan sonra kendi değer göstermeye başlayacak. Bir kalibrasyon istemiyor. Biz biliyorsunuz G5 ile G6'yı, G5 bir kolumuzda, diğer kolumuzda da G6. G5 ile G6'yı karşılaştırıyoruz. G5'i kalibre etmemize rağmen bazen farklılıklar olabiliyor ama G6'da kalibrasyon olmaması hem avantaj hem de kan şekeri gayet başarılı. Ölçümler arasında çok fark yok. G6 bu konuda biz beğendik G6'yı, bir sıkıntı yok. Tabii maliyet açısından da işte bu uzatma videosunu çektik. Uzatırsak daha uzun 30 gün falan kullanabilirsek maliyeti de düşürmüş olacağız. G6'da kalibrasyon olmaması da bu açıdan bizi mutlu ediyor. Bir de 30 gün kullanırsak daha da mutlu olacağız. 2 saat sonra tekrar ısındıktan sonraki veriyi de göstereceğim. Tekrar görüşmek üzere.
İyi şekerler.
Evet, tekrar merhaba. 2 saat ısınma süresini atlattık. Şu şekilde göstereyim. Sensörün sona erme süresi 10 Eylül'e kadar uzadı. 31 Ağustos bugün yerleştirdik. Bir önceki sensör bugün doluyordu. Malum daha önce izlediğiniz gibi uzattık. Ve 10 Eylül'e kadar sensörün süresi uzadı. Şu anda televizyonda, ekranda görüyorsunuz G5 128 gösteriyor. İkinci 10'umuza başladık, 10 günümüze. Dexcom G6'da 132 gösteriyor. Veriler birbirine çok yakın, bir sıkıntı yok. Umarım 10 gün kullanırız. Daha sonra bir 10 gün daha, işte 30 güne tamamlarsak işte 600 liraya, 500 liraya 30 gün bayağı maliyeti düşürmüş olacağız. İnşallah bu şekilde kullanabiliriz. Herkese sevgiler, iyi şekerler diliyoruz.
İyi şekerler.